Alfred lütfen gitme bak. Tutkuyla sevdim seni. Kendine iyi bak. Burada kesişecekmiş yollarımız. Kaderimize bak. Sadece yürü ve önüne bak. Firar he? Şunlardaki cesarete bak. Yine ben arada kaldım bak. Neden ağladığını merak ediyorsan geçmişini bak. Zeytin, hislerini her zaman kullanmak yok bak. Kapat evet. ah, ah, ah. sana bir sürprizim var. Ah, ne katil şu yaptığına bak. Bu sarda daha neler neler var. Ve şimdi de bir son dakika haberi. Sonra haber vermedi demeyin bak. Şu gollere, şu paslara bak. Bak bak bak. Burada esprileri ben yaparım bak. Bu tabloyu sen bile bozamazsın. Kim kim Bu tabloyu çizen gerçek güzellik biziz. Bu güzelliğin arkasında dünya güzeli var bak. Bak bak. Buraya bak. Bu sezon herkes starda. Sen de stara bak.